Arkadaşlar merhaba. Şu an Erzurum Şenkaya Gürcistan Batum Karayolundayız. Bu yol Allahu Ekber Dağları'na, Allahu Ekber Dağı'na şehitliğini, anıtına çıkıyor. Gördüğünüz üzere bayağı bir kar atmış. Tabi bu yolun sonu Sarıkamış'a kadar gidiyor yani. Sarıkamış şehitliğine kadar gidiyor. Bayağı bir soğuk şu an. Göstereyim, -2 derece. Tabi hissedilen daha fazla. Şu an çok az böyle bir kar yağışı var. Burası Şenkaya'nın yaylası. Eski ismiyle Örtülü. Şöyle yaylalarda göstereyim. Kar ama altı buz. Araba kayıyor. Aracımız da biraz hava şartlarına, yol şartlarına, iklim şartlarına göre uygun değil. Ama canavar gibi bizi yalnız bırakmadı burada. Yolda da bırakmadı çok şükür. Şöyle dışarıya göstereyim.
Bu yolun sonu Allahüekber Dağı'na çıkıyor. Şu an kar yağışı var. Gitmek isterdim ama şu an gidemeyiz herhalde. Çok yolu kapatabilir. Şöyle el alışkanlığı sinyal veriyoruz. Bu yolda yine Sarıkamış, Çakırbaba, Gaziler, Aktaş, Kürkçüköy'üne çıkıyor. Burası tabii köy yolu, asfalt değil. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.